Yürü. Bırak. Yürü. Bırakın bir şey. Haydi. Yürü. Geç, geç. Şehzadem bir köşeye saklanıp şu yazıyı yazmaktaymış.
Yakup Beyoğlu Mehmet Bey, Söğüt Han'ı kendisine tahsis etmiştir. Tez Boran Bey'e bildirile.
Yenişehir'e tek bir haber uçurulmayacak demedim.
Beyim dedim beyim.
Kim yazdırdı bunu sana?
Beyim kendim yazdım.
Götürün konuşturun bunu. Bakalım Söğüt Ahırı kaç casus barındırır. Bu gece bitmeden kılıçlar kınına girmeyecek. Bütün haplar teyakkuzda olsun.
Buyurundur şehzadem.
Destur! Burada konaklarız diye her şeyi evvelden hazır ettim. Hepsi Germiyan'dandır.
Çok iyi düşünmüşsün. Ardımızda dağ oldun. Var olasın Mehmet'im.
Osman bir hamle yapaydı, bu da onun başına yıkılacaktı. Niyeti ne ola beyim? Sade yemeğe çağırmadı ya.
Yerle bir ettiğim itibarının davasını güder. Bu işin peşini bırakmayacak. Remus Osman'ın elindedir.
Remus. Sarayın avlusuna gider. Osman oradadır.
Gel bakalım Remus. Gel.
Yakup Bey'le aramızda olanlar aşikar. Ama Eğer doğru söylüyorsa, Remus Kefere için çalışıp Haçlılarla iş tutuyorsa.
Olmaz diye bir şey yok beyim. Ne oyunlar gördük biz.
O yüzden gözümüzü dört açacağız. Yapacağımız bütün hamlelerde bunu göz önünde bulunduracağız. Ha, Yakup Bey'le ilgili hamlelerimize zaten devam edeceğiz. Durmak yok.
Ne yapacağız beyim?
Evvela Yenişehir'in bir daha bu şekilde kuşatılmasına müsaade etmeyeceğiz. Devriye gezen alplarımız dışarıdaki yabancı alplar için de devriye gezecekler.
Beyim, zannımca edeceğimiz iş bellidir. Gayrı bu mesele bir itibar meselesidir. Beyim, sen bu diyarlarda ne deyu tanınırsın? Sen gazilerin başı değil misin? Gaza edelim beyim, fetih yapalım.
Biz bu kararı alırken Germiyan'ın himayesine girelim derdin. Şimdi nedir bu gaza aşkı Bayındır Bey?
Orhan Bey'im, beyimiz sual buyurdu, biz de fikrimizi beyan ettik. Uzun seneler evvel biz yolumuzu seçtik. Yolumuz beyimizin ardında gaza yoludur.
Eyvallah. Bize de bu yakışır.
Onlar oyunlarını kursunlar. Biz yolumuza devam edelim.
Edeceğiz ya. Ama Yakup Bey de başına geleceği iyi bilirdi. Şehri kuşatıp buraya geldi. Remus'un bizde olduğunu bilirdi.
Remus elinde olmasa masaya pusatla oturup ahkam kesemez.
Ne demek pusatla geldi?
Mehmet bir dur.
Durmanın vakti değil. Remus da elindedir dersin. Ha? Öttürürse ne yapacağız? O Yenişehir'i yıkacağım.
Mehmet!
Beyim bir dinle beyim.
Zaten Remus'la konuşmuş ki gelip karşımıza dikildi. Ama kudreti buna yetmedi. Evlat, biz Osman'ı öldürürsek Akıncı'yı, Gaziyan'ı karşımıza alırız. Sultanlığımız meşru zeminde olmaz. Evvela itibarını adım adım yok edeceğiz. Edeceğiz ki ahalisi adım adım gelip ardımızda dursun.
Osman, itibarını yükseltmek için fetih yapacak.
Nereye?
Yakup Bey bizi dört bir yandan kuşatır. Bizim itibarımızı yerle yeksan eder. Surlarımıza dayanır. Ama kuşatmasını fütühatla bozacağız.
Nereye yürüyeceğiz beyim? Kestel'e yürüyelim.
He ya, Kestel kuşatması için hazırlığımız vardır. Durdurmuştuk.
Tezinden başlarız biiznillah.
Hayır. Kestel'e yürümeyeceğiz.
Buyruğun nedir beyim?
Fitnenin başladığı yere, itibarımızı yerle yeksan ettikleri yere, Lefke'ye yürüyeceğiz. Bize bunu edenlere hesabını soracağız. Bu gayrı sultanlık yarışıdır. Bu işin dönüşü yok.
Osman Sultan ölmeden evvel Kestel'e yürümeye hazırlanırmış.
Osman Kestel'e değil, itibarını kaybettiği kaleye, Lefke'ye yürüyecek.
Müsaade edecek miyiz beyim?
Elbette etmeyeceğiz. Kayyumaz.
Buyurun sultanım.
Kayılara bağlı oba beylerine varacaksın. Gayrı kimse Osman'a alp çıkartmayacak. Çıkaranı karşımda bilirim. Bildiresin.
Emrinizdir sultanım.
Osman itibarını kurtarmak için her şeyi deneyecek. Her hamlesinde karşısında ben olacağım.
Sade itibarı için yapmaz. Osman'ı nasıl derdi biat etmemek?
Çobanı çift olan sürü ya birbirini yer ya da çakallara av olur.
Ben milletime bunu reva görmem. Osman ille de diretir. Biat etmez ise sarayını yerle yeksan eder.
Yarın uzun olacak. Haydi.
Osman Bey'im!
Remus.
Beyim, zindandan kaçmış. Oku gören de
Bu nasıl olur? Veysel'den başka hiç kimse görmez. Bunların başı sen değil misin? Cevap ver! Kendi sarayımıza canıma kastederler. Biz itibarımızı kollamaya çalışırız. Biz itibarımızı düzeltmeye çalışırız.
Bir de olmayacak beyim.
Olmayacak. Bana bak. Kim yaptı, kim etti bileceksin. Eğer içeride bir çeşit varsa bana bak. Hepsini öğreneceksin. Diyorum. Yıkıl! Bunun da mükafatı neyse ver.
Büyük maharet gösterdin. Karşılığını alacaksın. Ama akçe ama makam.